Oyun canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars dördüncü seri kartlarımıza devam ediyoruz. Bunlar arkadaşlar video gitti ondan e, yani iki tane paket sizlerle beraber açamayacağız. Ay kart düştü ya. İnşallah bundan farklı çıkar ama farklı mı kaldı işte, biz de hep farklı çıkardık bir önceki bölümde. Açtık. Altın Mega Crow bir daha. Bir daha Altın Mega Crow çıktı. Şöyle. Hızlıca koparalım. Diğerini açalım. Uh, bu sefer hızlı açtım. Çünkü sinirlendim. Bunu da vardı. Ya hadi farklı bir şey ver bize. Güzel bir şey ver. Mesela Joker verebilirsin. Joker vermezsen de farklı ver. Bu arada bu neden çıkmadı? Bu çıkmadı. Aha, farklı bir şey. Aa, Vandet çıktı bir sürü. Dynamite şeyi. Güzel. Farklı. Güzel oldu. Şunları yanaştıralım. Bundan ne çıkacak? Farklı, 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 farklı. Şunları gözükmüyor herhalde. Şöyle yapalım. Heh, diğer paketimizi açtık. Ve bu aynı çıktı. Zaten e, bizde bayağı vardı. Tamam. Şuraya yapmışken. Oo, farklı çıktı. Ve hem de e, Kurt Adam Leon. Kurt Adam Leon çıktı. İşte bu. Ve bundan çıktı.
Bantı elime kırdı ya. Neden bu bantı koyuyorlar hiç bilmiyorum. Ve farklı çıktı. Götürüyoruz hepsini, götürüyoruz. Dur, Joker kaçtı? dört yüz yetmiş iki. Acaba çıktı mı bilmiyorum. Şu numaralarla alakam yok, ben biliyorsunuz. Evet, bu çıktı. Bu bende vardı. Leon. Bilen. Leon'a niye sevinmiyorum diyenler olacağı için bunu söyledim. Çünkü bu videoyu ilk defa izleyenler de olabilir. Farklı çıkmadı ondan da. Daha bayağı paketimiz var. İnşallah içinden bir tane olsa bile farklı çıkar. Bu ne ya? Bunu nasıl bantlanıyor abi? E arkadaşlar biraz bağırarak, yani çok bağırmadan da bu da vardı. Çünkü sesim gelmiyor herhalde, bilmiyorum. Bilmiyorum. Sesim sabah sabah ikinci bölümünü çekiyoruz. Farklı çıkmadı bundan da. Farklı çıktı. Oo, farklı, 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 yemin ederim farklı. Güzel. Bundan farklı çıkmadı. Evet. Diğer paket, bir diğer diğer bir paketimizi açtık. Farklı çıktı sandım ya. Bu çıktı. Farklı. Bu. dört yüz yetmiş ikiye bakıyorum arkadaşlar. Ben açıyorum ya. O, o zaman size ilk göstermeden önce bakıyorum. Çünkü ben nasıl söyleyeyim adını? Bu farklı değil. Ama güzel ya, farklı çıkarıyoruz. Yani ben e, bu videoda umudum yoktu. Elim banta yapıştı. Ve hatırlayamadım bunu. Ha aynen. Vardı.
Evet, bu çıktı arkadaşlar. Bunu, bunu aynı videoda iki tane çıkardık. Farklıydı aslında. İki tane kurt adam Leon'umuz oldu yani. Açıkçası. Aha, kart içinden çıktı bir an. Uğurlu herhalde bu. <laughs> Evet. <laughs> Bak bu çıktı. Bir Shelly Leon ver bize ya. Shelly Leon ver Shelly. Yani Shelly derken arkadaşlar Leon'un bir kostümü var böyle tavuklu, mavuklu. Farklı değil. Alınan kort, alanan Spike, bir sürü bunu niye bileyim. Arda arda aynısını verdi. Bu nedir ya? Düştük düştük. Bir on paketimiz daha var herhalde. Üç tane altın mega kura olmalı. Ne yapacağım bunları bilmiyorum. Cool olsun. Bu ne ya? Ya kaç tane bunu verdin? Arda arda bu videoda aslında yoktu bu. Bir önceki hiç çıkmamıştı. Şimdi dört tane mi ne çıktı? Evet. Bunu da açtık. Ne çıktı ne çıktı ne çıktı? Vardı bu bende. Bir sürü. Arkadaşlar zil çaldı. Şimdi geldik. Arkadaşlar bu çıktı. Bu bende aynı videoda iki tane çıktı. Şimdi son kritik paket. Ben niye spiker gibi konuşuyorum? Ne geldi? Açılmadı. Öyle diyecektim. Üç tane üç tane geldi de siz bunu burayı izlemediniz. Evet. Bu bende vardı. Yani bu videoda aynı ve son iki paketimiz kaldı. Bu şu an üçte. Ben bunu açınca iki kalacak işte. Açtık. Ve yine bu. Ya bak son iki pakettesin. Bir bize bir güzel bir şey ver ya. İşte farklı sandım ya. Aynı videoda iki tane. Ve son paketimiz arkadaşlar. Son paketimizi açıyoruz. Başka kalmadı. Üçüncü bölümü falan beklemeyin siz. Başına.
Ve bundan da aynı çıkmadı. Burada da videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.